Kime iyi ki varsın dediysek, ne iyiliği kaldı ne varlığı. Şimdi iyi ki yoksunuz. Küçük karıncanın bile canını acıtmak çok günahken bazıları yaptıklarını nasıl ödeyecek bilmiyorum. Pes etmedim. Sadece yoruldum. Yanlış insanla asla doğru yolda yürüyemezsin. Bir gün ya elini ya umutlarını ya da hayallerini mutlaka yarı yolda bırakır. Ben hayırlısı buymuş dediğim sürece hiçbir önemi yok. Yolundan çıkanların da solundan çıkanların da. Sadece boş vakitlerinde aklına geliyorsam unut gitsin. Ve şunu anladım ki hak etmeyene selam bile vermeyeceksin. Kurulacak hayal kaldı mı ki yıkılacak diye korkalım. Bugün sen yalan söylersin, ben inanırım. Ama yarın ben vazgeçerim, sen inanamazsın. Belki bir gün içi ve dışı bir olan insanlara denk geliriz. Bana yalan söylemene üzülmedim. Bir daha sana asla güvenemeyeceğime üzüldüm. İyiler kaybetmez, kaybedilir. Ve bir gün herkes anlar sevdiğinin kıymetini ama gidince, ama bitince, ama ölünce, kısaca iş işten geçince. Unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım. Belli ki uyurken de sevmişim seni.
Yüreğim susuyor, sabrım ağlıyor. Hani derler ya, güçlü insan ağlar mı? Defalarca aynı yere vurursan taş bile dayanamaz. Olmuyorsa zorlamayın, bazıları unutulmayı sevilmekten daha çok hak eder. Anlatsana yağmur, iyi insanların gözleri neden hep sana benziyor? İnsan diyorum öyle durduk yere soğumuyor hayattan ve insanlardan. Susuyor ve sustukça biriktiriyor ve sonra ya içindekileri haykırıyor ya da sessizce uzaklaşıyor her şeyden ve herkesten. Bu hayatta kaybettiğini sandığın hiç kimseyi kazanmaya çalışma. Bırak seni kaybeden üzülsün. Ama şu sözümü unutma. Kül ettiğin ne varsa mumla arayacaksın. Sen sen ol, sevildiğini bilmeden asla ölesiye sevme. Sonra seven de sen olursun, ölen de. Kahrını çekmediğin sevda, sevda değil hevestir. Her insanın artık yeter dediği bir nokta vardır. O noktadan sonra ne hatır kalır ne sabır. Ne kimseye başımı eğdim ne de haksızlık ettim. Ben sadece insanlara çok güvendim. Belki de hep bu yüzden kaybettim. Benim sevgim kocaman okyanus olsa ne fayda? Sen sevmeyi değil de üzmeyi bildikten sonra. Hayat yordu bizi aynı şeylere, aynı insanlara, aynı sözlere. Defalarca, defalarca, defalarca inanmaktan. Kötü insanlar beni hiç şaşırtmadı, şaşırdıklarım hep iyi sandıklarımdı.
Zor değil mi? En sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek. Gözlerimden tut da ciğerime kadar kırgınım. İnsanın ucuzu insana pahalıya mal olur. Sevgi her insana layıktır ama her insan sevmeye layık değildir. Hani derler ya, insan sevdiğine hiç kırılır mı? Aslında insan en çok sevdiğine kırılır. Bilin istedim. Ve bir gün herkes yaşayacak ya aldığı duaları ya da aldığı ahları. Benim Hint kumaşı yaptığım insanlar başkalarının elinde toz bezi oluyor ya, işte ben buna ilahi adalet diyorum. Giden döner mi bilmem ama seven bekler. Sana değer katmayan kişilere zaman ayırma. Kimseye ayıp olmaz, merak etme. Sen sana ayıp etme yeter. Ben zor zamanlarımı hep yalnız atlattım. Kimse bana yanındayım demesin. Önce umut verip sonra da o umuda gömdüğünüz insanlara muhtaç kalın. Üzgünüm diye başlayan bir cümle duyarsanız şayet hazır olun. Cümlenin sonunda üzgün olan tek kişi siz olacaksınız. Bazen senin hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Allah senin intikamını sessizce alır. Çok şükür Rabbime. Kaybediyoruz çünkü herkesi kendimiz gibi sanıyoruz. Kaybediyoruz çünkü selam dahi verilmeyecek insanlara gönül veriyoruz. Ben Ömer Hançeri. Artık ne hevesim var, ne kavgam, ne sevdam, ne iyi niyetim. Sağ olsunlar, hepsi bitti. Kimseden nefret ettiğim falan yok. Sadece ölsem bile affetmeyeceğim insanlar var.
Siz hiç ağlayarak uykuya daldınız mı? O geceleri unutmayın, o geceleri size yaşatanları da. Çok şey yaşadık ama tek bir şey öğrendik. Kimseye körü körüne güvenme. Zoru görünce kaçana değil, zoru gördüğünde sevdiği kadının elini daha sıkı tutana adam diyoruz. Uzaktan izledik nankörlüklerini, sahte yüzlerini, izledikçe utandık, görmezden geldik. Onlar kör olduğumuzu sandılar. Bizde kaybedilen özlenir, vazgeçilen değil. Ve ben artık kimsenin samimiyetine inanmıyorum. Yaradan diyor ki sen bana havale et, bir gün sen unutsan da ben unutmam. Çok şükür, hamdü senalar olsun Rabbime. Sırf istediği gibi biri olmadığım için kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Öyle çok nefret ettim ki bazı insanlardan, Rabbim dedim, canımın yangınına vesile olana yeryüzün cehennem olsun onlara. Bir kadının gönlünü al, rızasını al, duasını al ama sakın ahını alma, ağır gelir, taşıyamazsın. Yalancıya doğrular batar, gün gelir seni de satar. Ben yüreğimden sildiğim insanı tekrar yazmam. Azat ettim seni kalbimden, yolun ahlarım kadar açık olsun. Güçlü insanlar dürüstlüğü seçer, diğerleri yalanı. Ne kalana git, ne gidene kal derim. Kalacak olan yerini, gidecek olan yolunu bilir.
Unutma, senin ağlayarak kaybettiğini kimse gülerek kazanamaz. Allah buna asla, asla müsaade etmez. Sen çare arıyorken o bahane arıyorsa bırak gitsin. İnsanı farklı yapan affettikleri, güçlü yapan sabrettikleri, kendisi yapan ise vazgeçtikleridir. Bir insanın bir insana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sabrımın sınırları aştığında hayatımdan silemeyeceğim insan yok. Ben Ömer Hançeri, en güzel sevgidir insan sevgisi. Sürekli söylüyorum, paylaşıyorum sizlerle, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır diye. Lütfen bunu sizler de kendi çevrenizdeki dostlarınıza yayın. Ortak parolamız olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama lütfen her daim bizlerle kalın. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız, bizim çalışmalarımızı, videolarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey ama her şey gönlünüzün istediği gibi olsun. Saygılarımla.